Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle selamlar, sevgiler. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle nefis bir elmalı pasta yapacağız. Almanların da vazgeçilmezi olan lezzetli, aynı zamanda çok da pratik olan bu pastayı dilerseniz hiç vakit kaybetmeden yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle bir tutam kadar çekirdeksiz kuru üzümümüzü kabımıza alalım. Üzerine sıcak su ekleyelim. Pastamızın diğer aşamalarını tamamlayıncaya kadar beklesin. Diğer taraftan iki tane irice elmam vardı. Soyduk, yıkadık. Bakın bu şekilde kare kare doğruyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon suyu sıkıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tarçın ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Diğer taraftan pasta kalıbımızı da böyle yağlı kağıdımızı seriyoruz, hazır hale getiriyoruz. Karıştırma kabımıza birer su bardağı sıvı yağımızı, yoğurdumuzu ve sütümüzü alıyoruz. Bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Ardından bir çimdik tuzumuzu ve bir tatlı kaşığı da vanilya özütümüzü ekliyoruz. Vanilya şekeri de ilave edebilirsiniz. Karıştırıyoruz. Bu arada bir bardak da tepeleme e, toz şeker ekledim değerli izleyicilerim. Onu kameram almamış. E, burada belirteyim. Evet, toz şekerimizle beraber de güzel bir şekilde mikserimizde karıştırdık karışımımızı. Sosumuzdan öncelikle şöyle bir su bardağı kadar ayıracağız. Pastamızın üzerine gelecek olan sos bu. Harikulade oluyor. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Diğer taraftan yumurtalarımızı da hazırlamış olduğumuz sosumuz içine ilave ediyoruz. Yarım su bardağı kadar da nişasta ekliyoruz ve mikserimizle şöyle birkaç dakika güzel bir şekilde çekiyoruz pastamızı. Şöyle iki üç dakika kadar lütfen mikserimizle kuvvetli bir şekilde karıştıralım.
Unumuzu ekleyeceğiz. iki buçuk su bardağından bir iki yemek kaşığı fazla olabilir. Unumuzu eleyerek harcımızın içine alıyoruz, karıştırıyoruz. Evet, unumuzun tamamını bu şekilde hazırladık. Eledik. Bir paket de kabartma tozumuz var. Onu da eleyerek ilave ediyoruz. Ama mikserle karıştırmıyoruz kabartma tozumuzu. Kabartma özelliğini yitirmesini istemiyoruz keza. Evet, spatula ile güzel bir şekilde kabartma tozumuzu harcımıza yediriyoruz. Bu arada kıvamını da göstermeye çalışıyorum değerli izleyicilerim. Bakın, harcımız hazır. Kalıbımızla buluşmaya gidecek birazdan. Evet, harcımızın tamamını kek kalıbımızın içine boca ettik. Doğramış olduğumuz elmalarımızı üzerine yerleştireceğiz. Şöyle bir iki defa tabanla vuralım, hava kabarcıklarının yok olması için. Elmalarımızı serpiştirelim. Şöyle bir kaşık yardımıyla dengeli bir şekilde yayalım. Süzmüş olduğumuz kuru üzümlerimizi de serpiştirelim ve yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza gönderelim. Fırından fırına fark edebilir. otuz otuz beş dakika içinde kızaracaktır, pişecektir kekimiz. Evet, şu an fırından çıkmış olan kekimizi, pastamızı görüyoruz. Misler gibi kokular saçarak bizlerle buluştu. Şöyle bir iki dakika geçtikten sonra böyle kürdan yardımıyla delikler açalım ki sosumuz güzelce içine sızsın pastamızın. Evet, birkaç dakika içinde sosumuzu üzerine gezdiriyoruz.
Yani pastamız fırından çıktıktan sonra birkaç dakika sonra sosumuzu bu şekilde kürdanladıktan sonra üzerine şöyle dengeli bir şekilde her tarafına gelebilecek şekilde serpiştiriyoruz. Kekimizi sosladıktan sonra değerli izleyicilerim oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim ve buzdolabında en az iki üç saat bekletelim lütfen. Bir gece önceden yapılırsa da çok daha dinlenmiş, çok daha güzel olur pastamız. Evet, dinlenmeye alacağımız pastamızı görüyoruz. Şu haliyle bile çok güzel görünüyor. Evet, değerli takipçilerim, şu an dinlenmiş, ben iki üç saat kadar beklettim buzdolabında. Dinlenmiş olan pastamızı görüyoruz. Harikulade görünüyor, öyle değil mi? Gerçekten siz sevgili izleyicilerime ısrarla, böyle gerçekten ısrarla önerebileceğim lezzetli, nefis bir pasta oluyor. Çayın, kahvenin yanında çayımızı, kahvemizi neşelendirecek harikulade bir pasta oluyor. Evet, doku testine de geçiyoruz bu arada. Evet, tarifimi buraya kadar izlediniz mi değerli izleyicilerim? Peki, izlediyseniz hala abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyicilerim, siz bu güzel görseli izlerken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Tarifimizi yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.